Selam arkadaşlar. Ben de arkadaşlar bugün o bakkal oyununun hilelisini indirmeyi göstereceğim. Arkadaşlar hepinizde olan hep zaten bir önceki videoda o bakkal oyunu oynayacağım video vardı ya. İşte onu göstermiştim ya, YouTube'la ilgili abone kasmayla ilgili bilgi. İşte o adı neydi? Arkadaşlar o bir videosunda onu nasıl hilesini yapacağım onu gösterecektim. Şimdi göstereyim. Arkadaşlar hepinizde Happy Mod vardır. O bakkal oyunu gösterdiğim yerde 3 hileli uygulamadan bahsettim. Orada Happy Mod'u gösterdim. O Happy Mod, dur ben de Happy Mod'u arayayım. Happy Mod. Arkadaşlar buradan indirin. Sadece burada adını yazsanız yeter. Şu anda evet arkadaşlar adını yazıyoruz. Dur adı yazacaktım az kalsın. MYF Mini Mart yazıyoruz. En üstte çıkıyor zaten. Şuna basacaksınız. Şuradaki. Buna. Ona basın çünkü arkadaşlar çalışıyor ama arkadaşlar düşürmüşler şansını. Size şansa gelebilir ama düşürmüşler şansını. 55 idi bu. 42 olmuş. Arkadaşlar bunu kurun. Bak ben zaten kurmuşum. Hileli bir şekilde oynayın. Buradan eğer onu kaçırırsanız linkini, basma linkini buradan açabilirsiniz. Bir dakika. Şurada indirme şeyi gibi bir şey var. Oraya basıyoruz. Sonra indirmesi bitirilenlere basıyoruz. Kuruya basıyoruz. Kuruya basın, yükleyin. Eğer deponuzda yer varsa yüklenecektir zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.